İşte Mektubat-ı Rabbani'de kırk birde İmam Rabbani rahmetullahi aleyh bununla alakalı, yani Müslüman bir insanın Müslüman olmayanların bayramlarını kutlamasıyla alakalı fetvası şöyledir. Hinduların bayram günlerinde ateşe tapınanların, Nevruz günlerinde Hristiyanların Noel, Christmas gecelerini ve diğer Paskalyalarını hürmet etmek ve o zamanlarda onların adetlerini onlar gibi yapmak şirk olur, küfür sebebi olur demiştir. Kafirlerin bayramında Müslümanların cahilleri kafirlerin yaptıklarını yapıyor ve bu günleri Müslüman bayramı zannediyorlar ve kafirler gibi birbirlerine hediyeler gönderiyorlar. Eşyalarını, sofralarını kafirler gibi süsleyip donatıyorlar. O geceleri başka gecelerden ayırt ediyor. Bunların hepsi şirk ve küfürdür demiştir İmam Rabbani. E, Mektubat-ı Rabbani'de bu şekilde bir fetvası vardır ki İmam Rabbani rahimullah bu alanda en sert fetvayı veren alimimizdir. Bunların hepsi küfür ve şirktir. İman götürür, amel götürür, inanç götürür. Bir Müslümanın bunların adet ve geleneklerinden, örf ve yapılarından uzak durması lazım. Bir de biz ahir zamandayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten bugün de bu ümmetin artık Hristiyanlara, Yahudilere özeneceğini, Batı'ya özeneceğini, dünyanın en çirkin, bugün Avrupa dediğimiz nedir kardeşlerim? Avrupa geçmişi kan ve gözyaşı üzerinde sömürge bakanlıklarının İslam coğrafyasını, Afrika kıta sahanlığını, aynı keza Amerikan kıta sahanlığını orada yerlilere, Kızılderililere, İnkalara, Mayalara yaptıkları soykırımlarla doludur. Milyon, yüz milyonlarca mazlum mustazafı katletmiş ama bugün adaletten, hukuktan bahsediyorlar. Yeri geliyor. Düşünün ki Esad kimyasal kullandı. bin beş yüz iki bin mazlum öldürüldü. Birleşmiş Milletler'de buna karşı bir şey yapamadılar. Amerika dedi ki bizim kırmızı çizgimiz kimyasaldır. Esad kullandı halde ona bir ses çıkarmadı. Çünkü demokrasi herkesin çıkarlarına uygun olandır. Yeri gelince esnek bir lastik gibidir. Beğenmediği yerde esnetiyor. Kendi menfaatine göre yapıyor. Mesela bugün ben şunu açık ve net olarak söylüyorum. Baştan beri ben her zaman diyorum. Biz her mazlumun dininin olmadığına inanıyoruz. Velev ki Hristiyan olsun, velev ki Yahudi olsun, velev ki Ezidi Zerduş olsun, velev ki Budist olsun veya Hinduist olsun. Yeryüzünde hangi dine ve meşrebe mensup olursa olsun zulme uğrayanın zulmünün karşısında biz olmak zorundayız. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mazlumun dini yoktur ilkesine uygun olan görüş ve düşüncedir. Ama ben bugün bakıyorum ki Rusya, Ukrayna'da çok ağır silah kullanmıyor. Sivil halk o kadar ölmüyor. Aynı Rusya ve Amerikan Suriye'de milyonun üzerinde mazlum ve mustazafı İran'la beraber, İran Şeytan Cumhuriyeti ile beraber milyonların üzerinde mazlum ve mustazafları katlettiler, kanlarını akıttılar. Vahşette, cinayette Esad'la beraber sınır tanımadılar. O halkı yurtlarından ettiler. Dünyanın dört bir tarafına sürgüne gönderdiler. Yunanistan'ın sınırlarında o mazlum insanlara yaptığı pislikleri ellerinden, avuçlarından ne varsa alıp çırılçıplak kilotlarıyla beraber getirip Türkiye sınırlarına veya denizin ortasında ölüme terk etmelerine biz defalarca, onlarca yıldır şahit oluyoruz.
Bu ikiyüzlülük insan anlaması gereken bir nokta ki ayet-i kerimede Allahu Teala kafirler ve Hristiyanlar, Yahudiler sizden memnun değildir, sizden hoşnut değildir, sizin dostunuz değillerdir. Ta ki siz onlar gibi kafir olmayıncaya kadar. İnanın ki biz onlar gibi kafir olsak gene tenimiz ve rengimiz onların kriterlerinin dışındadır. Ondan dolayı bir Müslümanın kafire özenmesi kendisine geçmişte gelmiş coğrafyasını gasp etmiş, İslam coğrafyasını, hilafet coğrafyasını gasp etmiş, Mısır'ından, Cezayir'ine, Tunus'undan, Fas'ına, oradan Suud'a ve Irak ve Suriye ve daha Dağıstanlardan Hindistanlara kadar, Pakistan'dan Afganistan'a kadar bütün o bölgeleri gasp etmiş, sömürmüş, yeraltı kaynaklarını çalmış olan Batı'ya özenmek bu bir eziklik psikolojisinden başka bir şey değildir. Şerefi ve izzeti olan böyle bir şeye meyletmez, ediyorsa yazıklar olsun o Müslümana. Ey insanlar, Rabbinize inkar, Rabbinizi inkar ederseniz ve ona iman etmez ve Resulüne uymazsanız o sizi muhtaç, o size muhtaç değildir. Onun size bir ihtiyacı yoktur fakat siz ona muhtaçsınız. O kullarının kafir olmalarına rıza göstermez. Olmalarını da emretmez. Ancak siz bahşettiği nimetleri şükrederseniz o sizden razı olur diyerek Zümer suresi yedinci ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net olarak ayetinde açık ve net olarak dile getirmiş ve bir Müslümanın küfründen, kafirlere özenmesinden, küfre meylinden razı olmadığını açık ve net olarak bildiriyor. Hatta Hanifi alimlerinden bu konuda şu görüşler de vardır. Başka inançların gereği olan bayram ve kutlamalar katılan ve bunlardan tövbe etmeyen onlar gibi Allah muhafaza Fetvaul Hindiye'de ve Türkmeni Kitabul, Kitabul Havadisul vel Bid'a isimli kitabın birinci cildinde iki yüz doksan üç doksan dörtte böyle bir fetvası var. Başka inançların gereği olan bayram ve kutlamalara katılan ve bundan tövbe etmeyen onlar gibi kafir olur. Dolayısıyla Müslüman bir kimsenin böylelerine oturması, kesmede, pişirmede onlara yardımcı olması ona günah olarak yeter demiştir. Türkmeni Kitabul e, Havadisu vel Bid'a isimli kitabında birinci ciltte bunu bu şekilde söylüyor. Diyor ki bir Müslüman yani bir, bir e, Hristiyanın kestiği hindiyi kesmez, yardım etmez, temizlemez, doğramaz, beraber oturup pişirmez, sofralarında o yılbaşı günü oturup onlarla bir araya gelmez. Ama şunu da yapmaz. Kalkıp bizim içerimizde bir takım bid'atçı gruplar vardır. Efendim ya biz yılbaşını e, kutlamıyoruz ama biz Mekke'nin fethini kutluyoruz. Aslında aynı şekilde onlara da iştirak vardır. Yani onun için Mekke'nin fethi yani miladi olarak on bir Ocak'tır. Kimse kalkıp da yılbaşını e, Aralığın otuz otuz birine denk getirip de onu kutlaması bence bid'atın alası. Bunu kutlamak kadar çirkin bir fiil olarak kabul edilir. Nitekim Ali İmran suresinde وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرِ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلْ مِنْهُ فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ diyor. Kim Allah'tan başka, kim Allah'ın dininden, İslam'dan başka bir dine yönelirse bilsin ki onunki kabul edilmeyecektir. Yani kim İslam'dan başka bir dine meyleder, yönelirse onun o dine girmesi kabul edilmeyecektir. Mesela kardeşlerim, ben bir televizyon programında Allahu alem sekiz on sene önce öyle bir videoya rastlamıştım. Bir travesti Hristiyan olmuş, Müslüman asıllıyken Hristiyan olmuş, onunla röportaj yapanlar diyor ki neden Hristiyan oldunuz? O da diyor ki ya İslam dini işte insanların cinsiyet değiştirmesini küfür görüyor, sapıklık görüyor ama Hristiyanlık buna cevaz veriyor. Ben de onun için Hristiyan oldum. Hey be bre gafil, bre ahmak, bre akılsız. Sen o dini değiştirince Allah'ın gazabından, lanetinden, Allahu Teala'nın sana tattıracağı azaptan kurtulabileceğini mi zannediyorsunuz? Din Allah'ın değil midir? Hüküm Allah'ın değil midir? Bugün Hristiyanların, Yahudilerin de Müslümanların da dininin temelinde yaratıcıları onları yokluktan var eden Allah'tır. O dinleri hükümsüz kılmıştır. İslam dışında hiçbir dini kabul etmeyeceğini açık ve net olarak bildirmiştir. Böyleyken bile şeytan insanla oynamasına bakın. Ali İmran seksen beşte وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرُ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلْ مِنْهُ فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ diyor ya. Kim İslam'dan başka bir dine yönelirse onların adet, gelenek, örf, onların modaları, onların giyim kuşamları, onların batılları, onların haramları, onların küfürleri yönelirse Allahu Teala bilinsin ki bu onlardan asla kabul edilmeyecek ve o ahirette husrana uğrayanlardan biri olacağını açık ve net olarak bildiriyor kardeşlerim. Onun için yani kimse kendisini kandırmasın, kimse kendisini aldatmasın. Ne yaparsanız yapın, Allahu Teala'nın senden razı olması senin ameline bağlıdır kardeşlerim. Hatta kafirlere mahsus bir eylemde bulunmak bütün İslam ulemasının ortak ittifakıyla da haramdır, haramdır, haramdır.